Herkese merhabalar. Prantech halı ve koltuk yıkama makinamı alalı ben bir yıl olmadı. Yaklaşık 6-7 ay falan oldu. Belki daha fazla bilemeyeceğim. Ama aktif kullanıyorum. Ben bu markayı niye tercih ettim? Bu marka hem bütçeme uygun olduğu için hem de Türk malı olduğu için bu markayı ben tercih ettim. Ama başka markalarda daha farklı modelleri, daha gelişmiş, daha motor gücü yüksek olanları var mı? Var. Ama dediğim gibi bütçenize uygun olanı tercih edin. Bir de bu cihazı alırken şuna dikkat edin. Küçük olduğu için temiz su haznesi küçük, yani milimi küçük. Kirli su haznesi gördüğünüz üzere hemen böyle doluyor. Buna dikkat edin. Kesintisiz temizlik yapmak istiyorum. Benim hızım kesilmesin. Bir başladığım zaman halının yarısını yıkayım istiyorsanız daha büyük cihazları tercih edin. Ben de büyük cihazım vardı. Büyük halı yıkama makinem vardı. O artık yıllardır kullanıyorum. Motoruyla bir arıza çıktı, işte yaptırmak istemedim. Artık onunla vedalaştık. Onun yerine şimdilik bunu aldım. Ama bu benim gerçekten elim ayağım oldu derler ya. Her yerde, mutfakta, içeride dökülen, saçılan ne varsa hemen zaten kurulmuş bir şekilde kulpundan tuttuğum gibi hemen suyunu doldurup işleme başlıyorum. Hiç yani böyle zaman kaybı yok. Lekeye anında müdahale bu cihazla yapabiliyorum. Bu cihazla temizliğimi yapabiliyor muyum? Evet, yapabiliyorum. Ama hızım kesilmesin diyorsanız büyük cihaz. Ben ne yapıyorum? Bir örtü seriyorum buraya. Serdiğim örtünün üzerine temiz kaynamış soğumuş suyumu veya arıtma suyumu ayarlıyorum. Bir de bu kirli suyu dökeceğim kovamı o bezin üzerine koyuyorum. Hiç böyle lavaboya, banyoya gitmeden cihazım burada, ürünlerim de burada, suyum ve kirli suyu boşaltacağım kovam. Hemen temiz suyumu ilave ediyorum. Kirli suyumu da o kovaya boşaltıp hiç yani odadan dışarıya çıkmadan, hızım kesilmeden temizliğimi yapabiliyorum. Ama bunun motor gücü diğer büyük makinalara göre emiş gücü zayıf. Onu da göz önünde bulundurun. O yüzden ben dediğim gibi büyük makineye bakıyorum. Onu da bütçemi sarsmayacak şekilde inşallah en doğru markadan da tercih yapmayı Allah'ım nasip etsin. Çünkü alırken bu tür ürünleri bize tanıtanlar çok güzel vaatlerle veriyorlar. Ama Allah korusun teknik bir sorun olduğu zaman hepsi birbirine topu atıyor. O yüzden çok iyi araştırmak lazım. Şikayet sayfalarını, bu ürünlerin markalarını yazıp şikayet var sayfalarından şikayetlerini çok iyi okumak lazım.
Ona göre tercih etmek lazım. Büyük makinamı da aldığım zaman inşallah sizlerle paylaşırım. Büyük cihazı aldığım zaman dediğim gibi bütçeme göre, yoksa yani çok güzel ürünler var, çok şahane cihazlar var ama benim bütçem onlara yetmez. O yüzden dediğim gibi bütçeme göre en büyük, kendime göre yani büyük temizlik yapabileceğim makinamın yani arayışı da içindeyim. Prantech'ten memnun muyum? Evet, memnunum. Aktif kullanıyorum. Hem temizliğimi yapıyorum büyük cihazımı alana kadar, hem de zaten hiç dolapta sabit kalamıyor. Her an bir şeyler dökülüyor, saçılıyor. Her zaman bir kulpundan tuttuğumuz gibi hadi gel bakalım diyorum. Başlıyorum çalışmaya. Yani <laughs> biraz ben kullandığım eşyalarla konuşarak da kullanırım. Ne bileyim, benim farklı bir kişiliğim var. Hani onlara da enerjisel olarak böyle bir bağ kurarım ben kullandığım eşyalarla. Hadi sana işim düştü derim, konuşurum. Bittiğinde de teşekkür ederim. Benim işimi sorunsuz bitirdiğin için derim. Yani beni görenler, beni böyle iş <laughs> yaptıktan sonra görenler konuştuğuma biraz şaşırırlar. Ama ben eşyalarımla gerçekten aramda bir bağ kurarım yani. O yüzden beni hiç üzmedi. Gayet güzel, aktif kullanıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.